Bu işte ihmali olan ustasından müteahhitine, mühendisinden belediyesine hangi kurum, kişi, şahıs eğer sorumluysa sonuna kadar cezalandırılmalı. Hesap vermeli ve hapse atılmalı. Hiç o bu denmeden. Tekrar merhaba. Kısa bir video çekmek istedim. Sebebi de şu, bazı insanlarımız olaya bakış açılarında bazı eksiklikler var. Eksik bilgilendirmeden dolayı bir açıklık getirmek istedim. E, olayı küçümsemeyin ya da basitleştirmeyin diyorlar. Haklılar öncelikle. Olayı küçümsemiyoruz ve basitleştirmiyoruz. Bu konuda haklarını teslim etmek lazım. E, fakat şu anda Türkiye'de yaşanan bu olay, bu deprem felaketi, yüzyılın felaketi. Bu yalan bir şey değil. Bunu söyleyen bir tek biz değiliz. Bütün bilim insanları, bu konuyla alakalı ilgili olan bilim insanları bunu söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü bunu söylüyor. Bunu Birleşmiş Milletler söylüyor. Yani bu uzmanları bu konuda yüzyılın felaketi nitelendirmesini onlar yaptığı için biz de aynı şeyi, aynı başlığı kullandık. Türkiye'de oluşan bu deprem benzeri pek nadir olan, insan nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde belki de tektir. Yoksa çifte depremler de olmuştur. Ancak açıklarda, derinlerde, denizlerde, okyanuslarda vesaire. Farkında olmadan bazı insanları, bazı kurumları rencide ediyoruz. Farkında olmadan. Mesela bazı yalan yanlış haberler var. Bunlar ne diyor? Ya işte devlet gelmedi, AFAD gelmedi, arama kurtarma gelmedi, jandarma gelmedi. Buna benzer bazı haberler var. Fakat olayın boyutunu şöyle biraz açıklayayım da. Uzman değilim ama bak kendi bakış açıma göre bir yorum yapayım ki biraz daha netlik kazansın. Ee, burada haksızlık yapılıyor. Bu insanların emekleri, çabaları, yaptıkları bütün bu e, feragat, kendinden dinlenmeden belki yirmi dört saat çalışan ekipler var. Dolayısıyla bazı laflara kalkıp partilerle bağdaştırmak doğru değil. Şu anda Türkiye'de yaşanan olay partiler üstü, siyaset üstü bir olay. Yani burada bu tür felaketlerde kişinin dini, dili, ırkı, mezhebi, meşrebi, partisi tartışılmaz, sorulmaz. Allah için ne olduğu, kim olduğu önemli değil. Orada önemli olan o hayatı kurtarmaktır. Şimdi böyle bir felaket içerisinde bu kadar geniş bir coğrafyada etki yapmış bir felakette kalkıp ortalığı bulandırmak, suyu bulandırmanın manası yok. Partiler, parti ismi telaffuz etmek çok ayıp.
Yakışmaz. Neden? Partiyle alakalı bir durum değil. Diyorsunuz ki devlet nerede diyorsunuz, devleti kötülüyorsunuz. Arkasındaki cümle işte yok şu parti böyle, bu parti böyle. Ya mübarek insanlar. Senin devlet deyip de arkasından partiye bağladığın o isimler bugün AFAD'da olsun, itfaiye ekiplerinden olsun, arama kurtarma ekiplerinden olsun, AKUT'tan olsun, e, hangi kurum, doktorlardan, hemşirelerden, itfaiyelerden, askeriyeden, bütün kurumlardan oraya bütün gücüyle bir destek gitmiş ve sen bunu bir partiye bağlıyorsun. Sanki bütün bu insanlar o partiye oy vermiş gibi bir izlenim uyandırıyorsun. Devlet nerede deyip arkasından da işte şu parti böyle yaptı. Ya bu insanların hangi partiye oy verdiğini bilmiyoruz ki. Ve önemi de yok zaten. Yani aslında seni oraya arama kurtarmaya gelen o ekibin içerisinde herhangi bir fikirde, herhangi bir düşüncede insan olma olasılığı yok mudur? Çoktur ve vardır ve öyledir. Herhangi bir partiye oy vermiş olabilir ama doktordur. Herhangi bir partiye oy vermiş olabilir. Hemşiredir, askerdir, afatçıdır, arama kurtarmacıdır, itfaiyedir. Bütün bunları sen, bunlar bu insanlar gelmedi deyip arkasından bir parti ismi kullanıp kötüleme kampanyasına girmen bu doğru değil. Dolayısıyla yorum yaparken yüzyılın felaketi deyip biz bunu küçümsemek ya da basitleştirmek amacıyla söylemiyoruz. Ülkemizde yüzyılın bir felaketi yaşandı. Bu bir gerçek. Bütün uzmanlarca da bu söyleniyor, dile getiriliyor. Dünyanın en belirgin kurumları tarafından bu dile getiriliyor. Partileri, siyaseti kalkıp konuşmak bile ayıp ya. Çünkü insanlarımız acı içerisinde. Kalkıp burada siyaset konuşmak kadar ayıp bir şey olamaz ya. Yangından mal kaçırır misali böyle kalkıp orada hemen bir e, nemalanmak, oradan bir şey yakalamaya çalışmak hiç yakışmıyor bize. Ne Türk ne Müslüman toplumuna ne de herhangi bir dine mensup insana yakışmaz. Burada bir insani durum söz konusu. Sizden rica ediyorum, kalkıp partileri onu bunu söz konusu yapmayın ya. Ya işte AFAD gelmedi, arama kurtarma gelmedi. Bakın olayın boyutunu düşünün. on ili etkileyen bir felaketten bahsediyoruz. on il. Bu on il içerisindeki bütün AFAD'çılar ve itfaiyeciler ve arama kurtarmacılar felaketzede olmuş durumdalar. Yani Adıyaman'daki bir AFAD'çı zaten enkazın altında. Diyarbakır'daki bir AFAD'çı enkazın altında, Urfa'daki öyle, Antep'teki öyle, Hatay'daki öyle, Maraş'taki öyle, Adana'daki öyle, Osmaniye'deki öyle, çevre kasabaların hepsi öyle. Bunlara yardımın gelmesi için Ordu'dan, Samsun'dan, Zonguldak'tan, Edirne'den, Muğla'dan, buralardan afet, burada, buralardan bir arama kurtarma gelmesi gerekiyor. Ve benim bildiğim kadarıyla deprem anından bir saat sonra bütün dünyaya ilan edilmiş uluslararası yardım talebinde bulunmuş. Olaydan hemen bir iki saat sonra devlet niye gelmedi? Buradaki amacım bir parti ya da şu kurum ya da bu kurumu savunmak değil. Sadece diyorum ki vicdanlı olmak lazım.
İnsanların yüreği yanmış, yani canı yanmış. Herkesin ailesi enkaz altında ve başında bekliyor. Sağ kalanlar elbette isyan edecekler, elbette orada üzülecekler, neden gelmediler diyecek ama olayı bütün çerçevesiyle gördüğün zaman sana yardıma gelecek kişi de şu anda enkaz altında. Bunu hesaba katman lazım. Sana yardıma gelen kişinin dört beş il öteden gelmesi gerekiyor. Uluslararası yardım talep edilmiş, oradan gelmesi gerekiyor. Bu organizasyonu düşünüp bu büyüklüğü, bu geniş alanı, bu hacmi hesapladığın zaman hakikaten çok işte yüzyılın felaketi. Bunu söylememizin sebebi bu. Yani sana yardıma gelecek kimse kalmamış senin çevrende. Senin yakın kasabandaki gelemez. Ötedeki kasabada gelemez. Öbür şehirdeki gelemez. Ötesindeki şehirden gelemez. Çünkü onlar da enkaz altında. İşte bu yüzyılın felaketi. Devleti kötüleyip işte devlet gelmedi, devlet şu yapmadı. Bir tane devletimiz var. Hangi partinin başta olduğu önemli değil. Fakat bu devletin kurumlarında çalışan bütün insanlar herhangi bir partiye oy vermiş olabilir ve bu insanlar bütün güçleriyle, canlarıyla, başlarıyla şu anda enkazda ya da enkazda insan kurtarmaya çalışıyor. Ve siz bu kurumları, bu insanları işte neredesiniz, niye gelmediniz? Kaç tane binadan bahsediliyor biliyor musunuz? on iki bin üzeri binadan bahsediliyor. on iki bin bina. Siz arama kurtarma çalışmalarını televizyondan canlı görebiliyorsunuz. Bir tane bir tane tavan betonunu delip öbür tarafa geçmek kaç saat alıyor? Bir ekip bir enkaz başında bir yaralıyı kurtarmak için bazen saatlerce uğraşması lazım. Bakın bir enkaz, bir bina, bir tane tavanı kesmek için yani bir duvarı, bir kolonu kesmek için ve bu insanlar insan, yani yirmi dört saat çalışabilecek bir kapasite insan onda yok biliyorsun. sekiz saat sonra pert. Zaten yapılan iş çok ağır bir iş. Vicdanlı olmak lazım. Bu işi partileri bulaştırmayın. Sen farkına varmadan aslında seninle belki aynı fikirde, aynı düşüncede olan insana da hakaret ediyorsun ve onun çabasını görmezden geliyorsun. Devlet nerede? Devlet hepimiz devletiz. Sen, ben, o, öbürü, öbürü hepimiz bir devleti teşkil ediyoruz ve bir devlet oluşturuyoruz. Her fırsatta devleti kötülemek kimsenin eline bir şey kazandırmadığı gibi ısrar edersen ben seni art niyetli görürüm. Olayın boyutunu, kapsama alanını, genişliğini düşünün. on tane şehir, yüzlerce kasaba, ilçe, binlerce köy ve herkes enkaz altında. Bir kişi değil, herkes can derdine düşmüş. Bir coğrafi bölgenin tamamı birçok ülkenin yüz ölçümünden daha geniş, birçok ülkenin nüfusundan daha geniş bir alandan bahsediliyor. O yüzden dolayısıyla hemen ha dediğinde bir enkazdan bahsedilmiyor. On binlerce yıkılmış binadan bahsediliyor. Dolayısıyla bu hesaba katılmalı. Yorum yaparken, birilerini eleştirirken Bunların hesaba katılması lazım. Diğer türlü bu kadar emek vermiş insana, canla başla gece gündüz yirmi dört saat çıkardığı her yaralı için yüreği parçalanan, dağılan, ona erişemediği için oturup ağlayan ekipler var ya. Ve sen bu ekibi particilikle suçluyorsun ya. Devlet nerede diyorsun? Biraz elini vicdanına koy, gözünü sevdiğim be insan ya. Ve devlet bütün gücüyle, bütün kurumlarıyla, askerisinden, hastanelerinden, doktorlarından, hemşirelerinden, arama kurtarma, itfaiyesinden, her taraftan, Samsun'dan gitmiş itfaiye bakıyorsunuz, Muğla'dan gitmiş. En yakın yardım oradan gelebilir. Ve o yakın yardım oraya gelmesi için yol lazım. Senin yolların bitmiş. Yani dağlar yarılmış, tarlalar parçalanmış, yollar delik deşik olmuş, tren rayları yamulmuş ve sen böyle bir durumda bina yıkılır yıkılmaz bir iki saatte arama kurtarma bekliyorsun. Arama kurtarma zaten enkazın altında. Adam oradan gelene kadar araba yoluyla mecbur o süre geçecek. Helikopterle dahi gelse bu ekipler kaç kişi gelecek? Ki helikopterin biri inip biri çık kalkıyordu yani. O yüzden yorum yaparken biraz vicdanlı olun. Elinizi vicdanınıza koyun. Biraz araştırın, biraz öğrenin. Biraz olayın boyutunu, kapsamını anlayın. Sonra yüzyılın felaketi neden dendiğini kavrarsınız. Yüzyılın felaketi deyip de insanlar bunu basitleştirmiyor. Olaya müdahale imkanının ne kadar az olduğu, oluşan deprem şeklinin ne kadar zor ve pek ender olduğu, etkilediği coğrafyanın genişliği, büyüklüğü, etkilediği bütün o alanları düşündüğünüzde, yani insanı dehşete düşüren, insanın aylarca, yıllarca kabusu olabilecek bir olay yaşandı. Yoksa işin aslını sorarsanız, bu işte ihmali olan ustasından müteahhitine, mühendisinden belediyesine hangi kurum, kişi, şahıs eğer sorumluysa sonuna kadar cezalandırılmalı. Hesap vermeli ve hapse atılmalı. Hiç o bu denmeden. Ve bundan ders çıkarmamız lazım. doksan dokuz depremi bizim için milat olmalıydı. Ama olmadı. Yine insanlarımız kaçırıyor. Yine insanlarımız çalıyor, çırpıyor. Artık müteahhit mi çalıyor, müteahhit para verdiği, mühendis mi çalıyor, mühendisin para verdiği, belediye mi çalıyor? Herkes bir yerden üç kuruş beş kuruş kazanayım derken binlerce insanın ölümüne, katliamına sebep oluyorlar. O yüzden kim olursa olsun cezalandırılmalı. Sonuna kadar devlet bunu takip etmeli. Sizden rica ediyorum, yüzyılın felaketini deyip biz basitleştirmiyoruz. Sadece olayın boyutunun, büyüklüğünün insana yaptığı etki, partileri karıştırmayın bu olaya. Devlet nerede dediğin devlet, devlet senin kardeşin, senin amcan, senin yeğenin, senin dayın. Ve kimse bunların kime oy verdiği sorgulamaz. Sen bu insanların çabasını görmemezlikten gelemezsin.
Sen ta uzak şehirden gelen, sen ta Yozgat'tan, Çorum'dan, Erzurum'dan, ne bileyim Hakkari'den gelen itfaiyenin emeğini görmezden gelemezsin. Yazıktır bu insanın çabasına, emeğine yazık. Devlet, bütün bunlar devlettir ve devlet yok, devlet nerede deyip olayı hemen arkasından parti kelimesiyle basitleştiriyorsun. Bu kadar ucuz muhabbetlere, ucuz şeylere kaçmayın. Gözünüzü seveyim ya. Burada biz siyaset konuşmuyoruz. Biz burada ülkenin birliğinden, beraberliğinden, birbirine desteğinden bahsediyoruz. Bu olayın gelişme şekli, olayın kapsama alanı, olayın etkilediği coğrafya, etkilediği nüfus miktarına bakıldığı zaman bu yüzyılın felaketi olarak nitelendiriliyor. Basitleştirmek için söylenen bir laf değil. Felaketin boyutunun büyüklüğünü idrak etmeye çalışın. Etkilediği nüfus oranı, yani siz hiçbir ülke, hiçbir ülke böylesi bir felakete hazır değildir, olamaz da. İmkanı yok. Böylesi bir felakete hiçbir ülke hazır olamaz. Ama şu anlamda hazır olmak için doksan dokuz depreminden ders almadık. Şu anda hala kaçıran, çarpa, çalan, çırpanlar var. Ölümlerin bir kısmı onlar yüzünden oldu. Ha, diyeceksiniz ki depreme çok dayanıklı bir bina yapılmasına rağmen yıkıldıysa ona da yapacak bir şey yok. Amacımız kimseyi kırmak ya da yermek değil. Olayı bütün boyutlarıyla düşünüp kavramak lazım. Öküzün altında buzağı aramanın manası yok, gereği de yok. Biz burada acı çektik, acı çekiyoruz, çekmeye devam ediyoruz. Gördüğümüz her kare bizim ve yüreğimizi parçalıyor. Gördüğümüz her enkazdan çıkan bir insan gördüğümüzde duygudan dayanamayıp ağlıyoruz. Ben o adamın kim olduğunu bile bilmiyorum. Ve normal şartlarda hiçbir şekilde onun için ağlamam, tanımam, etmem. Ama oradan o kurtuluş sahnesini gördüğümde yüreğim parçalanıyor. Hangi partiye oy verdiği beni ilgilendirmez. Orada bir insan olarak görüyorum. Son anda ışığa tutulmuş, umuda tutulmuş bir insan görüyorum. Ve lütfen siz de böylesi bir felakette aykırı laflar, aykırı şeyler yapacağınıza destek verin. İnsanınıza, devletinize, kurumlarınıza destek verin. Çünkü eğer devletiniz yoksa siz de yoksunuz demek.